Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik memleketi Adana'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Havaalanında izdiham yaşandı. Gündeminde ise çözüm süreci vardı. Bakan Çelik hiç kimseyle milletin adına, milletin niteliği üzerine bir pazarlık yapılmadığını söyledi.
Dev pankartlar açtılar, meşaleler yaktılar. Bakan Ömer Çelik'i havaalanında işte böyle karşıladılar. Adana Demirspor taraftarları dev pankartlar açarak takımlarının Süper Lig'e çıkması için Çelik'ten yardım istediler. Meşale yakılınca korumalar ve bakan yanma tehlikesi atlattı. Ömer Çelik Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin genel kuruluna katıldı. Sözü çözüm sürecine getirdi. Hükümet ve PKK arasında pazarlık yapıldığı iddialarına yanıt verdi.
Ne yapılırsa yapılsın bilin ki sizin çocuklarınızın iyiliği için yapılıyor. Hiç kimseyle devlet adına bir pazarlık yapılmıyor. Milletin niteliği üzerine bir pazarlık yapılmıyor. Sizin verdiğiniz talimatlar doğrultusunda bu ülkeyi daha iyiye götürmek için, daha ileriye ulaştırmak için koşturuluyor.
Ardından Alevi Kültür Dernekleri Adana Şubesi'ni ziyaret etti. Suriye'deki iç savaşa değindi. Alevi ve Sünnileri çatıştırmak istiyorlar dedi.
Ülkemizin güneyinde ciddi bir insani dram var. Tabii bu zor ve sancılı bir süreç. Bu zor ve sancılı süreci içerisindeki çeşitli sıkıntıları zaman zaman Alevi vatandaşlarımızla Sünni vatandaşlarımız arasında bir kavgaya, bir çatışmaya, bir husumete dönüştürmeye çalışan çeşitli provokasyonlar oluyor. Tabii buna karşı yapabilecekleri bir şey yok.